Küresel iklim değişikliği nedir? Fosil yakıtların yakılması, sanayileşme ve ormansızlaştırma gibi sebeplerle yerkürenin enerji dengesi üzerinde ek bir ışınımsal zorlama yaratır. Bu ışınımsal zorlama yüzünden önemli bir problem olan küresel iklim değişikliğiyle karşı karşıya kalırız. Peki bu olaylarda gerçekleşen durum ne ve neden küresel iklim değişikliğine yol açıyor? Karbon emisyonu. Kısaca açıklamak gerekirse atmosferimize yayılan karbondioksit gazına verilen isimdir. Bu gazlar havada asılı kalarak dünyanın ısısının artmasına ve buzulların erimesine, büyük çaplı yangınlara, kuraklık, deniz suyunun yükselmesi, fırtına ve sel gibi doğal afetlerin artmasına sebep olmuştur. Peki dünyada en çok karbon emisyonu yapan ülkeler hangileri? İlk beş ülkeyi sayacak olursak, birincisi Çin, ikincisi A B D, üçüncüsü Hindistan, dördüncüsü Rusya, beşincisi Japonya. Türkiye bu sıralamada on altıncı sıradadır. Saydığımız beş ülkedeki karbon emisyonunun artmasının başlıca sebepleri kontrolsüz sanayileşme, sürekli artan enerji talebi, yükselişe geçen şehirleşme, azalan ormanlık alanlar, yoğun hayvancılık faaliyetleri, kontrol edilemeyen sera gazları. Yenilenebilir enerji. Fosil yakıtların yerine koyabileceğimiz birçok alternatif enerji kaynağı vardır. Küresel çapta yenilenebilir enerji kaynaklarına yapılan yatırımların artması ve geliştirilen teknolojilerin sayesinde küresel iklim değişikliğinin önüne geçmek için adımlar atılmalıdır. Türkiye, yenilenebilir enerji kaynaklarının çeşitliliği ve potansiyeli bakımından oldukça zengin bir ülkedir. Ülkemiz jeotermal enerjide dünya potansiyelinin yüzde sekizine sahiptir. Başlıca yenilenebilir enerji çeşitleri şu şekildedir. Hidrolik enerji, rüzgar enerjisi, güneş enerjisi. Sıfır emisyonlu ve düşük emisyonlu teknolojiler, sıfır emisyon fotovoltaik teknolojiler. Sıfır emisyon günümüzde en yaygın olarak kullanılan güneş enerjisini elektriğe dönüştüren teknolojilerdir. Paneller yardımı ile güneşten gelen ışınları akülere depolanır ve akülerden invertör yardımı ile elektrik enerjisi olarak kullanılır. Düşük emisyon ürünler ise kombi kazanlar, hava kaynaklı ısı pompaları gibi ürünler ile karbon emisyonunu en düşük seviyede tutarak yardımcı olur. Peki bize düşen nedir? Birey olarak tüketim alışkanlıklarımızı ve ticari değeri olan ürünlerimizi değiştirerek küresel iklim değişikliğinin önüne geçmede yardımcı olabiliriz. Toplumu temelden değiştirmek ve bilinçlendirmek, gelecek nesillere daha güzel bir dünya bırakmamız için gerekli değil, zorunlu bir durumdur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.